Borsa İstanbul Bileşik yüz Endeksi yeni güne yüzde sıfır virgül on beş artışla on bin on iki virgül altmış iki puandan başladı. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül yirmi üç yükselirken holding endeksi hafif düşüş kaydetti. Sektörler arasında bilişim yüzde sıfır virgül yetmiş dokuzla en çok kazandıran olurken spor endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş kayıpla dikkat çekti. Analistler teknik açıdan on bin yüz ve on bin yüz elli seviyelerini direnç, on bin ve dokuz bin dokuz yüz seviyelerini destek olarak değerlendiriyor. Küresel piyasalarda ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın yarın açıklayacağı faiz kararı öncesi dalgalı bir seyir hakim. İstanbul serbest piyasada dolar otuz dört virgül doksan yedi T L, avro ise otuz altı virgül yetmiş yedi T L'den işlem görüyor. Dünkü kapanışa göre fiyatlarda önemli bir değişiklik yaşanmadı. Dolar otuz dört virgül dokuz bin altı yüz kırk T L, avro ise otuz altı virgül yedi bin beş yüz altmış T L'den kapanış yapmıştı. Piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz kararı ve küresel ekonomik veriler takip ediliyor. Altın piyasası Amerika Birleşik Devletleri seçimleri ve küresel ekonomik dalgalanmalar nedeniyle kararsız seyrini sürdürüyor. Gram altın güne iki bin dokuz yüz seksen üç T L'den başlarken kapalı çarşıda fiyatlar iki bin dokuz yüz doksan beş üç bin otuz beş T L arasında değişiyor. Çeyrek altın dört bin dokuz yüz elli T L, yarım altın dokuz bin sekiz yüz doksan T L, tam altınsa on dokuz bin yedi yüz on beş T L'den satılıyor. Küresel piyasalarda ons altın iki bin altı yüz elli üç dolar seviyesinde yatay seyrine devam ederken uzmanlar dolar endeksi ve Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizlerinin altın fiyatları üzerindeki etkisini izliyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun önümüzdeki günlerde üçüncü defa toplanması ve iki bin yirmi beşte uygulanacak nihai asgari ücretin açıklanması bekleniyor. Bu arada Avrupa ülkelerine bakıldığında Türkiye bugün dört yüz altmış üç euro ile en düşük asgari ücret uygulanan ülke konumunda bulunuyor. Onu Bulgaristan, Macaristan, Letonya ve Romanya takip ediyor.